Evet arkadaşlar, bugün
Ne haber arkadaşlar? Ben Esat. Nasılsınız? Ben iyiyim arkadaşlar.
sizlerle beraber
Bugün Zo Samurai oynuyoruz.
çok saçma bir şey yapıyoruz. Arkadaşlar bugün Esat da ben de video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün çok farklı şeyler, çok farklı bir şey yapıyoruz. Zo Samurai ve hem Alpo hem de ben video çekiyorum. Yani Esat. Evet arkadaşlar, bakın şu anda Nichiren kılıcı falan vardı. Biz daha önce de oynadık. Partikül falan aldım böyle. Hani çok uzun süre oynamadım. Birkaç gün oynamadım o kadar. Sadece partikül artı bir tane kılıç aldım. Kılıcı da şöyle göstereyim. Nichiren kılıcı. Bakın böyle silah karelerinden. Ha bir de söylemeyi unuttum. Bir tane de biraz da öldürme efekti aldım böyle. Şimdi asit yağmuru falan var bende.
Arkadaşlar bu arada ben de video çekiyorum şu an.
Evet arkadaşlar, Alpo da videoda. Alpo. Ve isterseniz lafı uzatmadan başlayalım. Girdim ben Sakura Tree'ye.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Zo Samurai oyunundayız. İkimiz de video çekeceğiz Esat'la beraber.
Evet arkadaşlar. Ve şimdi başladık.
Saçma bir şey olsun diye böyle istedik arkadaşlar.
Evet, garip olsun diyor. Bir değişiklik olsun hep. Öyle normal video.
Esat neredesin sen?
En azından main pet. Abi adam tek attı, çok güçlü.
Ben uzaktayım. Volcano'dayım.
Neyse sonra Volcano geliriz. O ben de Volcano'da doğdum.
Volcano'da öldüm.
Öldün, evet gördüm yerde. Arkadaşlar isterseniz şöyle grafikleri düşürelim de sabah gibi olsun biraz.
Ben belki Volcano'da doğarım.
Ya yok ya, arttır, böyle olmuyor.
Waterfalls'tayım ya.
Tam Waterfalls. Sen gelsene Volcano'ya.
Tam ben geliyorum, koşuyorum.
Tamam arkadaşlar, o sırada ben Alpo'yu da Sakura Tree'de bekliyorum şöyle. Sakura Tree'deyim. Sakura ağacı.
Esat.
Bekliyoruz. Burada bir adam var diyecektim, yokmuş.
Ben de sakın ağacındayım.
Kanka ben buradayım.
Merhaba.
Merhabalar. Evet Alpo, istersen gidelim.
Esat. Bir dursana, bir dursana.
Evet.
Arkadaşlar şimdi poz verelim. Abone ol yoksa Esat gibi olursun.
O olmaz.
Abone ol yoksa Esat gibi olursun. Aa. Arkadaşlar şimdi vs atıyoruz.
Bir dakika ama benim canım azdı.
Ve ben tabii ki de aldım.
Dur, bu sayılmaz. Benim canım azdı oğlum.
Nagita.
Dur bakayım, aynı yerde doğarsam canım fullken vs atarız. Arkadaşlar bakın. Videoya beğenip abone olun. Yoksa sizi bulurum ve elimdeki katanayla anladınız siz. Bakın burada da yok et yazıyor.
Esat yardımın lazım.
Neyse. Hop.
Evet arkadaşlar, adam asit yağıyor. Gördüğünüz gibi. Apo'ya yardım lazımmış. Hemen koşalım. Sakura Trail'in hemen yanındayım zaten. Wow.
Yardım lazım, harbiden ölüyorum.
Neredesin?
Öldüm.
Neredeydin onu söyle. Wow, bu adam kaç level?
Sakura atları.
78 level, yuh. Adam sabah akşam oynananlardan denk geldi bir tane.
Arkadaşlar benim şu an dünyanın en güçlü kılıcım var.
Ya oğlum ya, anladık 78 seviyesin, artistlik yapma. Ha, ben bunları keserim bence. Kesemezdim şimdi. O kız kaç seviye lan? Oo, bayağı proların serverına girmişiz.
Arkadaşlar en iyi oynadığım kılıçlardan biri elimde şu an. En iyi oynadığım kılıç
Arkadaşlar proların serverına gelmişiz. Ben bunu kesmiştim az önce. Şu anda o beni kesti. Neyse arkadaşlar, boş verin.
Neredesin Esat?
O bu ne? Ben nerede miyim? Lookout Point'in altındayım. Burada bekliyorum seni.
Lookout Point'e gel o zaman.
Tamam geliyorum, yukarıda. Yukarıda mısın sen de?
Lookout Point'teyim ben şu an.
Tamam dayan.
Dur bekle, çok az kaldı gelmeme.
Hayır, bir tane adam var pro. Bayağı pro.
Yanlışlıkla Volano'ya gitmişim oğlum. Dur dur dur.
Zıpla. Şöyle kaç kaç kaç. Şimdi. Ya 9 kişi dalmayın ama ya.
Adamların arasından geldim abi.
9 kişi dalarsanız ölürüm bir zahmet. Ayıp oluyor şimdi. Ve yakında 1500 oyun. Oyun.
Esat şimdi neredesin?
Sakura. Sakura ağacındayım.
Ben Sakura'ya çok yakınım. Geliyorum.
Şarkıyı duydunuz arkadaşlar. Çok güzeldi. Ben de o sırada şöyle kılıç sallayayım. Antrenman. Evet arkadaşlar, şöyle antrenman yapıyoruz. Alpo. Apo. Hayır, kesecek bu. Bu kız pro oğlum.
Lan ben seni kestim yanlışlıkla.
Ya. Sen beni mi kestin az önce?
Yanlışlıkla oğlum, adamı da alıyordum.
Aa, no, şimdi hayır.
Abi ben tekrar Sakura Tree'deyim.
Ne?
Abi bayağı güçlü birisini kesiyorum şu an. Ama adam beni kesemiyor.
Ya oha, ne yaptı bu? Neyse arkadaşlar, şöyle Sakura.
Arkadaşlar. Ben bir oda çizeyim arkadaşlar. Herkesi yok ederiz.
Abi ya oradan atlamasaydım ya. Neredesin?
Aha.
Ben şu an Volano'dayım.
Volano tamam. Ben Volano'ya yakınım. Ama canım şu an çok az. Oraya gelince beni biraz korusan canım da olsun. Sakura Tree'deyim. Ben bir dokunuşluk canım var. Adamda da 1 milyon parçaya ayıran var. 1 milyon parçaya ayrılmak istemiyorum.
Esat?
Harbi bu arada Alper bir dakika beni koru. Alpo. Hadi bakalım Alpo.
Koruyoruz.
Alpo'm benim. Hadi be Alpo'm yaparsın. 2 dakika bekle.
Gelen biri var.
Aldım. Son anda.
Beni kesti.
Ben de onu kesebilir miyim? Kesemem.
Kesemez.
Kesemem ama ölmedim. Canım azdı ama ya. Neyse ölmedim. Ölmedim. Kaçacağım. Kaçacağım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ölüyoruz. Bu ne ya? Volano'dayım. Volano'dayım. Bekle aga aga aga.
Abi canım çeyrek canla savaşıyorum.
Sen hepsini kestin.
Ben mal mıyım acaba ya? Çeyrek canla savaşıyorum herhalde. Mal gibi yani. Neyse Sakura Tree'deyim. Çok yakın. Ama bu kim?
Bakalım.
Oo.
Ben abi Lookout Point'teyim.
Pupkino'su var. Örümcek balkabağı var bu adamda. Çok fena. Oha bu adamdan niye öyle ses ses diye sesler çıkıyor. Evet Volano'dayım. Volcano. Adam milyon parçaya böldüm. Bunu da milyon parçaya böldüm.
Esat isterseniz en iyi oynadığım kılıcı giyebilirim.
Al. Giy gitsin kanka. O adam oradan çıkabilecek mi cidden? Oha düz duvara tırmanıyor. Şey Terminator.
Ben şu an giyiyorum.
Ben de tırmanıyorum.
Mayuva.
Oo, ışın kılıcı var bunların oha. Ben bir partiye katılayım da. Katılamadım. Evet arkadaşlar. Nerede doğduk? Volano. Hop. Pışa. Hop.
Arkadaşlar giydim kılıcımı.
Lan oğlum adamın yarı canı var. Nasıl beni yenebiliyor? Neredeyim?
Volano'dayım.
Hocadayım. Sorun yok. Oğlum ya savunmayı bırakmamam lazımdı. Adamın kılıcı kaç bin acaba?
Oğlum bunlar bana niye iki kişi dalıyor da ben ikisini de alıyorum?
O 1500'lük şey aldım. Arkadaşlar şimdi bir çark alacağım.
Esat ben en iyi oynadığım kılıcı giydim valla Volano'ya gel.
Geliyorum. Ya çark çevirecektim. Heh. Tamam. Arkadaşlar bu arada video ne durumda? Güzel. Şuradan şöyle yavaş yavaş indim.
Esat neredesin?
Volano'ya geliyorum Alpo. İnin Sakura Tree'yi. Tamam in aşağı in in. Vaa. Gel kanka. Gel agam. Abi dur.
Esat.
Hayır. Dur canım.
Az önce ikisini de kestim.
Ben de kes.
VS'ye var mısın?
Varım dostum.
<laughs>
Bir dakika bir dakika. Şundan çıkmam lazım.
Hayır ya. Dash attım yanlışlıkla.
Ben öyle dash atıp arkasına geçiyorum, sonra kesiyorum.
Esat istersen Volano'ya gel de dur. Bekle beni kesme.
Volano değil. Aa, sen misin?
Ya Esat!
Pardon, senin olduğunu fark etmemiştim.
Ya gıcık ya.
Evet oğlum, cidden fark etmemiştim. Üstüm beyaz o sırada.
Seni öldürmeye gelirim ki odaçıyla.
Bir tane adam var, kestim. Beleş.
Giy abi odaçıyı.
Bir dakika, şöyle ben bir sandık. Şurada bir tane sandık açacağım gizlenip. Evet arkadaşlar, şöyle.
Arkadaşlar Esat'a gidiyoruz.
Ha, beni bulamazsın ki.
Volano da Esat.
Beni bulamazsın ki. Çok fena gizlendim.